Günlük hayatta kullanılan ifadeleri İngilizceye çeviriyoruz. Cümlemiz ben on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte doğdum. Peki ya sen diye bir cümle. Şimdi cümlemizin ilk kısmına bakalım. Burada ben öznesini görüyoruz ve doğmak fiilini görüyoruz. Hemen cümlemizi oluşturalım. I diye başlayalım. Sonrasında da fiilimizi getirelim. İngilizce'de doğdum derken biz was born ifadesini kullanırız. Şimdi buraya kadar ben doğdum demiş olduk. Ne zaman doğdum? on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte. Şimdi burada bir D D eki var. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte derken bizim bu D D'yi kullanmamız gerekiyor. Ayın belirli bir günü var. Bakın burada on yedi Mayıs. Yani bugün ya Perşembe ya Cuma ya Salı illa bir güne denk geliyor. Günlerden önce de biz İngilizce'de onu kullandığımız için buraya hemen onu getiriyoruz. I was born on. Şimdi burada on yedi diyoruz ya. on yediyi biz İngilizce'de seventeen diye ifade ediyoruz. Şimdi tarihlerde İngilizce'de sayıları söylerken ayın on yedisi, on sekizi falan derken bizim bunları inci ıncı şeklinde söylememiz gerekiyor. Yani I was born on seventeenth dememiz lazım. Buraya T H'yi eklememiz lazım inci ıncı manasında. I was born on seventeenth of. Şimdi niye buraya of'u getirdik? Of çünkü ın in ekidir. Mayıs'ın on yedinci gününde diyeceğiz. I was born on seventeenth of May. Ben Mayıs'ın on yedinci gününde doğdum. Yılımızı da söyleyelim hemen. on dokuz doksan beş diye bunu ifade edebiliriz. nineteen ninety-five diye söyleyelim bunu. Peki ya sen kaldı? Peki ya sen de İngilizce'de what about? What about peki ya anlamına gelir. What about you? Peki ya sen demiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz sıfırdan İngilizce eğitim videoları için kanalımıza abone olabilirsiniz.